Herkese merhabalar. Yola çıktık, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Orhan Bey, nereye gidiyoruz?
Nereye? Ürgüp.
Ürgüp. Peri bacalarına gidiyoruz. Hadi hep birlikte gezelim bir. Tuz Gölü'nün çevresinde bulunan tek dinlenme tesisi var. Biz de şu an o dinlenme tesisindeyiz. Ee, suya hala girenler var. Böyle bayağı yürüyorsunuz. Sığ bir su. Ama şu an benim girmek gibi bir niyetim yok. Daha önce yazın girdiğimde bile çok üşümüştüm. Şimdi çok daha soğuktur. Yaz ya da kış buraya geldiğinizde üzerinizde kalın bir şeyler olsun. seksen kilometre uzunluğunda bu göl. İç Anadolu'da bulunuyor ve dünyanın en büyük göllerinden bir tanesi. Ülkemizin tuz ihtiyacının yüzde kırkı da bu gölden sağlanıyor. Küçük bir dipnot olarak da onu da belirteyim. Bütün heybetiyle karşımızda duran bu dağın adı Hasan Dağı. Türkiye'de bir yanardağ aslında. En son ne zaman faaliyete geçti bilmiyorum ama uzun yıllardır uyuyor. Ee, Aksaray'da bu dağın eteklerinde yer alıyor. Bolu Et Mangal, Muradiye Su. Orhan, biz neredeyiz? Neredeyiz biz?
Aksaray.
Sen beni kandırıyorsun herhalde peri bacalarına götüreceğim diye. Bolu'dayız ayol biz. Bildiğin Marmara burası. Yok, biz Marmara'da değiliz. Arkamdaki tabelalardan görüleceği üzere Aksaray'dayız. Çok az bir yolumuz kaldı. Bir yarım saate otele varırız. Peri bacalarına giderken Kapadokya bölgesinde bütün kavşaklarda at heykelleri görebilirsiniz. Bu at heykelleri aslında Kapadokya'nın güzel atlar. Yani Kapadokya demek güzel atlar demekmiş. Yani Kapadokya'nın anlamı buymuş. Bu sebepten dolayı da bütün kavşaklara at heykelleri konmuş. Aynı zamanda yani biz burayı sadece peri bacalarından e, muazzam manzaralarında manzaralarıyla meşhur zannederken oysaki vahşi atlarıyla da çok meşhur bir yermiş. Ülkemizin böyle bir güzelliği daha varmış. Otelimize geldik. Buradaki bütün oteller arkamda gördüğünüz gibi hep taş. Görmüş olduğunuz gibi buralar hep böyle taş. Normal bir otel binası gibi bir şey düşünmeyin. Manzara böyle. Birazdan odamıza geçeceğiz. Şiir gibi değil mi? Denizi, gökyüzünü, ağaçları her yerde görebilirsiniz ama bu manzarayı buradan başka hiçbir yerde göremezsiniz. Bence dünyanın yedi harikasından bir tanesi. Tam karşınızda gördüğünüz Kayseri Erciyes Dağı.
Şu yapıların güzelliğine baksanıza. Bunları insanoğlu elleriyle yapmış. Düşünün, inşaat malzemesi yok, teknoloji yok, doğru düzgün alet bile yok. Tamamen elleriyle oyarak, kim bilir ne kadar zaman harcayarak yapmışlar bu evleri. İnsanoğlunun barınmak çünkü en önemli ihtiyacı. Şurada gördüğünüz bacaların içinde bir sürü mağaralar var. O mağaralarda yaşıyorlarmış. Bence hayvanlardan kaçmak için bu kadar yüksek yapmışlar. Ama çok bilemiyorum. Aşağıda da bir vadi var. Bir yapı. Dört bir tarafını zincirle geçip bağlamışlar. Çünkü yapı son derece harabe bir şekilde. İnsan inanamıyor burada daha önce insanların yaşamış olduğuna. Çok değişik. Nasıl insanlardı acaba? Ne hissediyorlardı? Ne yiyip ne içiyorlardı? Dağın, kayanın tepesine ev yapmak nereden akıllarına geldi? Değişik yani gerçekten, hani şehirleşme, batının şehirleşmesiyle hiç ilgisi yok. Peri bacaları bu arada bak tam şu aşağıda kalmış. Orada var bir öbek peri bacası. Buralarda da var peri bacaları ama esas hani o hep şeylerde, fotoğraflarda falan gördüğümüz peri bacaları tam şu karşıda. Buranın tamamı peri zaten. Yani şey gibi, periler gelmiş, burada yapmışlar evleri, yaşamışlar. Küçücük küçücük insanlarmış diye. Şimdi şeyi düşünüyorum mesela, mağara girişleri küçücük, ee, ama şeyler kocaman, kapıların yüksekliği bir hayli var. Şunu düşünüyorum, diyorum ki o insanlar bizden daha iri, daha uzun boylulardı farz edelim. Oraya çıkabiliyorlardı. Ama o zaman neden evleri bu kadar küçük yapmışlar? E, bu kadar küçük bizim ebatlarımızda insanlar o yukarıdaki mağaralara nasıl çıkabilmişler? Çok enteresan yani, insanın kafasında deli sorular oluyor. Ama ülkemde böyle güzellikler olduğu için kendimi çok şanslı hissediyorum. Muazzam bir ülkede yaşıyorum. Hangi şehrine giderseniz gidin başka güzellikler var. Çok seviyorum ben bu ülkeyi.